İkinci açacağım.
Öyle mi yapacaksın?
Evet.
Gel bakalım. Ya bunu açacaksın.
İki.
Herkese günaydın. Bugün çarşamba. Ben yayı bıraktım. Saatimiz şu an sekiz otuz dokuz. Ve e, alışverişe gideceğim. Hofer'e. Daha geçen gittim ama bitti yani, evde bir şey kalmadı. Yani çok şükür yeniliyor, içiliyor. Allah'a çok şükürler olsun ama işte sürekli bir alışveriş, alışveriş, alışveriş. Ben alışverişi hiç sevmiyorum aslında. Öyle. Ee, şimdi ben video çekiyorum da yanındaki arabalar, arabadaki insanlar da bana bakıyor. Bu ne yapıyor bu kız diye. Çok, çok komik. Neyse bakmayacağım. Um, konuyu dağıttık. Hala bakıyorlar. Görüyorum yani. Acaba ne konuşuyorlar hakkında onu da bilmiyorum. Artık şu lamba yansa da gitsek. Allah'a çok şükürler olsun. Onlara da aynı şeritte değiliz. Aha, gördünüz mü oradaki arabaydı. Um, neyse ne diyordum? Konu dağıldı. Ay, şu an titriyor mu bilmiyorum telefonum. E, kendisi titriyor gibi gösteriyor ama gerçekten de titriyor mu haberim yok. Bilmiyorum. Alışverişe gideceğim dediğim gibi ve oradan annemle gideceğim. Annemle beraber de Smith, Smith, Smith Toys. Ben ona hep Smith diyorum. Oraya gideceğiz. Hani büyük bir e, oyuncakçı, iki katlı oyuncakçı dükkanı. Bizim hemen burada yakında. Um, oradan e, yeğenimin doğum günü var cumartesi günü. Ona hediye alacağız. dört yaşına giriyor Ela kuşum. Um, ondan sonra da ne yapacağız bilmiyorum. En sonki videom ne kadar izlenme olmuş kısa bir sürede. Çok sevindim. Ama çok eğlenceli bir videodu gerçekten. O bizim normal günümüz. Yani biz normalde nasılsak öyle çektim. Yani biz ekstra bir şey yapmadık. Bizim normalimiz öyle arkadaşlarla. Um, genellikle hep böyle geçiyor. Çünkü çok komik. <laughs> Dört insan dört farklı yöreye sahip. İşte Yalçın Trabzonlu, Özlem e, Denizli, Oğuzhan Sakaryalı, ben Sivaslı. Yani resmen her bölgeden insan var. Hatta diyorduk işte hep birlikte bir hani tur mu yapsak işte Trabzon, Denizli, işte Sivas falan çok güzel olur çocuklarla falan ama onu ayarlamak lazım bilmem ne, işte herkes çalışıyor falan pişman. Umarım bir gün olur.
İşin öbür komik tarafı da Yalçın'la ben çok benziyoruz birbirimize. Özlem ve e, Oğuzhan da birbirlerine benziyorlar. Değişik, yani çok değişik bir arkadaş grubumuz var. Öyle olunca da enerjiler farklı oluyor. Çok eğlenceli oluyor gerçekten. Biz bayağı hep güleriz böyle yani. Yani şaşırmayın böyle ay ne kadar yapmacık falan diye düşünmüşseniz. Ya yapmacık falan değil, biz gerçekten normalimiz öyle. Hatta ben bazı yerleri daha da kestim. Yani çok her şey yayınlamadım. <laughs> Ama çok sevindim. Genel olarak izlenmelerim de artıyor. Buna da çok sevindim. Ee, organik büyüdüğüme de e, çok seviniyorum. Çünkü ben reklam falan vermiyorum. Tek yaptığım reklam Instagram'da. Yani o da story'ime paylaşıyorum yeni video çıktı, çıktı diye. Yoksa yapmıyorum. O yüzden de ayrı mutluyum. Galiba bu YouTube işini yapıyorum yani. Öyle gözüküyor. Yani siz de izlediğiniz için zaten çok teşekkür ederim. Yoksa hani o kadar yapmışım kimse izlemezse bir mantığı yok. YouTube'a tekrardan başlayayım diye düşündüğümde şey demiştim hani beni kim ne yapsın, hani kim izlesin ki beni? Hani benim hayatım çok da bana göre çok enteresan bir hayatım yok. Çok uçlarda yaşayan bir hayatım da normal düzeyde herkesin olduğu gibi düz bir hayatım var. Tek hareketliliğim Lia kuşumun olması. <laughs> Şaşırıyorum o yüzden. Çok merak ediyorum. Acaba kimler izliyor? Çok merak ediyorum. Abonelerim kim? Onu da merak ediyorum. Onu görmüyorum çünkü ben. Kanalıma kim abone olmuş onu görmüyorum. Keşke görebilsem. Keşke bilsem beni kim izliyor. <laughs> Ya. Ah. Güneş de geldi. Ben de şimdi Hofer'e geleceğim. Park edeceğim. So, bakalım buradakiler de bana bakacak mı? Bu kız ne yapıyor diye. <laughs> Arkadaşlar iki bin yirmi beşteyiz yani tabii ki YouTube diye bir şey var. Ben geldim hemen alışveriş yapayım. Ben eve geldim. Dışarıdaki işlerimizi bitirdik çok şükür. Birazdan e, alışverişlerimi yerleştireceğim. Evi biraz toparlayacağım. Yemek falan yapacağım ve bilgisayarda da işim var. Ayrıyeten bugün bir de tatlı yapasım var. Ama böyle kek falan değil de e, böyle şerbetli tatlı yapasım var. Hiç yapmadım. O yüzden umarım becerebilirim. Bakalım. Bugün Lia kuşu annem alacağı için birazcık daha e, vaktim olacak işte. E, Lia kuş da eminim aşırı sevinecek. Çünkü Lia'nın anneannesi karşı olan sevgisini ben anlatamam. Bu gerçekten görülmesi lazım. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, Lia'yı almaya giderken de Hello Lia diyorum, kucağıma alacağım, anneanne diyor. Yani ve bunu bir defa değil, çok kez söylüyor. O yüzden aşırı mutlu olacak. Bir de orada trampolin de var. Yani tam onluk. <laughs> O yüzden dediğim gibi benim de vaktim var ve rahat rahat işlerimi halledeyim. Akşam yatırdıktan sonra çayımı alacağım, tatlımı alacağım, Bahar'a bakacağım. iki saat böyle resmen beynimi boşaltacağım.
Ona şu an aşırı seviniyorum. <laughs> Normalde şimdi de bakabilirim ama şimdi böyle boş boş bakmak istemiyorum. Ben bir şey yiyip bir şey içesim var böyle yanında. Ben hani genellikle öyle olur ya, bir şey bakarken bir şey yiyip içersin. Ben de biraz öyleyim. Şimdi iki saatte böyle boş boş bakmak istemiyorum. O yüzden akşam bekleyeceğiz. <laughs> Neyse ben başlayayım, yoksa hiç bitmeyecek bu evin işi ya. <laughs> Herkese günaydın arkadaşlar. Bugünüme de hoş geldiniz. Bugün salı günü ve biz e, Lia kuşu kreşe bıraktık. İlk nereye gidiyoruz?
Araba bakmaya.
Öyle mi?
Hı hı.
Okey.
<laughs> Çünkü diğerleri açık değil.
Bilmiyordum. Ha.
Ve bu soğukta da en son e, araba yıkamayı da yapmayalım. Bir buçuk derece, yani bir dereceydi, yarım derece arttı. Saat başı yarım derece artarsa öğleden saat on ikiye doğru hava yaklaşık altı yedi derece olur. O zaman rahat rahat yıkarız. Bir buçuk derece araba yıkamak için soğuk.
Evet. Bugünkü planlar ne? Araba yıkamayı öğrendik. Araba bakmayı da öğrendik.
Hmm, sonra da bayramlık bakmak.
Evet. Bayram yaklaştığı için Lia kuşa, Lia kuş olmadan sakin sakin bir bayramlık bakalım. Yoksa çok kaos oluyor. Size nasıl oluyor bilmiyorum ama yüzde yetmiş ben yani bir yere gidince hep bir şey unutuyorum. Hep bir şey eksik kalıyor. Hep bir yarım yamalak iş oluyor. Çok kafamı karıştırıyor Lia. O yüzden bugünü değerlendirelim ve sakin sakin bayramlık bakalım ona.
Acaba hangi araba markasına bakmaya gidiyoruz? Ve hangi modeline bakmaya gidiyoruz? Rarararam.
La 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 lam. <laughs> O zaman gittiğimizde görürsünüz. Evet, Kia'ya geldik. Çok değişik bir araba.
Drive mode. Ne o?
Bak bu da küçük ama şimdi bakarsan. Tamam, iki katı var ama.
Çünkü altında ama şey var, şu var.
Okey. Scooter, e, bisiklet.
Hı hı.
Şu ön kolt, şu koltuk öne gidiyor mu acaba?
Şey bizim ev, arabadaki gibi mi?
Aa, bir baksana. Öyle bir şey var mı? Nenge? Na.
Bunu da çıkarttın mı zaten daha da yüksek oluyor. Ama o zaman da işte şey göremiyorsun, arkayı göremiyorsun.
Ee, buna zaten gerekmeyeceğiz ya. Eigentlich bu bize gerekmeyecek. Bunu
Yani bavul mavul sar, zaten önde de yer var.
das auf jeden Fall.
Ama günlük için alışveriş olsun, işte şey olsun, öbürü olsun.
Hmm.
Ya. Bu nasıl öne gidiyor?
Hı.
Asu. Bunun de,
Hı?
bunun debriyajı nerede? Debriyajı yok.
Debriyaj yok, otomatik.
Bu ne? Bu gaz.
Gaz.
Bu fren.
Evet.
Bu ne yapıyor? Burada duruyor.
Orada duruyor.
Ay çok korkunç.
Nicht de bile.
Hiç sürmedim ben elektrik. Aa, hem elektrik sürmedim hem de şeyi sürmedim.
Elektrik de kolay.
Şeyi sürmedim. İşte hibrit olması lazım bize.
Hmm, bir bakacağız bakalım.
Güzel ama yani kullanılır. Keşke daha
Ha, Viyana için on numara beş yıldız araba.
Evet, gördüğünüz gibi Kia'dan çıktık.
Ne, nochmal Kia'ya gidiyor.
Ve tekrar Kia'ya gidiyoruz.
<laughs>
Bu sefer yirmi ikinci Viyana'daki Kia'ya gidiyoruz.
Daha büyük yerine gidiyoruz.
Orası daha büyükmüş ama bizim e, görmek istediğimiz araba maalesef orada e, varmış ama öğlen başkası araba kullanacakmış.
Var. Probe.
Deneme, deneme sürüşü yapacakmış.
Deneme sürüş.
Ama belki gene de böyle bir görürüz çünkü büyük bir araba ve ne kadar büyük bir araba bilmiyorum. Ben şimdi alıştım küçük bir araba sürmeye. Bana biraz büyük geliyor ve o arabayı da genellikle ya da çoğunlukla ben kullanacağım için hani bilmem lazım ne kadar büyük ne kadar küçük. Oraya bir bakmaya gidiyoruz. Buradaki biraz daha küçüktü ama e, bir küçük modeli aslında daha hoşumuza gitti. E V üç.
Senin hoşuna gitti.
Benim hoşuma gitti. E V üç. Ama e, tek şey şu, full elektrikli araba. Ve full elektrikli tamam, belki Viyana içinde sıkıntı değil çünkü her tarafta yani e, şeyi takma yerleri var. Ama böyle uzun yola gittiğin zaman, ki biz artık büyük ihtimalle bundan sonra hep arabayla uzun yola gideceğiz çünkü daha kolay.
<laughs> Uçmak istiyorum.
Evet, <laughs> sen uçmaktan bıktın. <laughs> Yoksa uçak görmekten bıktın. Um,
Bir de güvenmiyorum ya. Yeni işçiler <laughs> uçakları yapıyorlar ya.
insanlar korkar şimdi, dur öyle deme.
<laughs> Korkun, uçmayın, uçmayın, uçmayın.
Arkadaşlar hepsi iyi. Yok yok. <laughs> Yok yok, şaka yapıyor değil mi? Şaka yaptığını söyle bari.
<laughs> Hiç de şaka değil.
Hem e, Viyana içinde kullanışlı olması lazım. Hem de böyle uzun yola gittiğimiz zaman, ya illa Türkiye olmak zorunda değil. Atıyorum ya İtalya'ya bile gidebilirsin yani o arabayla, ya da şeye Hırvat'a ya da Um, Hollanda'ya falan gitmişliğimiz de var bu arada yani.
İtalya. Aynen. Ama gittiğimiz araba da büyük arabaydı.
Hem evet, Hollanda'ya da gittik, İtalya'da gittik. İtalya'ya benim Audi ile gitmiştik zamanında.
Evet, zamanında Hollanda'ya da Ford'la büyük arabayla gittik.
A üç ile gitmiştik. Ya Ford'la gitmiştik.
Ford büyük arabaydı.
Neydi o markası Ford?
Ford C-Max.
Aa, Ford C-Max, evet doğru.
O da büyük.
O da büyüktü. Şimdiki araba V W T-Cross. O zamanlar bize yeterliydi çünkü hani Lia yoktu, bir şey yoktu.
Aynen. Hmm.
Hani dedik yeterli. Ama düşündük, şu an anlıyoruz ki e, o kadar da
Na ya Türkiye'ye gene gider gelirsin onunla ama
zaten onunla Türkiye'ye gidip geldik ama yani şeyler, evet, çünkü bagajı küçük.
hani daha konforlusu varken niye?
O zamanlar bize bagaj hani düşünmemiştik o kadar, yok küçük mü büyük mü, scooter'ı, alışverişi, bebek arabası, yani hepsini sığdırmak çok zor. O yüzden e, Oğuzhan dedi gibi daha konforlu varken neden sıkışalım tekrar?
Bize bir de hep iki araba lazım oluyor onun için.
Evet, bize iki araba lazım oluyor. Oğuzhan işe gittiği için, çünkü Oğuzhan'ın gecesi gündüzü yok iş yerinde. Ve ben de hani o çalıştığı zamanlar evde he, hele hava güzelse ne yapayım Lia'yla? İlla ki ben de bir yere gidiyorum, arkadaşıma gidiyorum ya da ne bileyim bir etkinliğe gidiyorum, aktiviteye gidiyorum, her neyse hani.
Ya bir de Lia'yı kindergarten'a götür getir.
Evet, Lia'yı kindergarten'a götür getiriyorum.
Onun bir de bir tık ilerisi var, okulu var, şusu var.
Aynen, çünkü alacağımız araba biz genellikle satın alacağımız bir araba olarak düşünüyoruz. Mesela şimdiki arabayı da satın alacağız inşallah. Hani sürekli değiştiren insanlar değiliz. O yüzden çok uzun bir süre gideceği için bir defa alalım, düzgün alalım diye düşünüyoruz.
Ne kadar uzun süre kullanırsan o arabadan bir de o arabanın hani potansiyelini hani maddisel olarak kur- kurtarmış oluyorsun abi.
Oğuzhan benim kullandığım arabayı artık o kadar ezberledi ki yani aha, öyle bir kullanıyor ki arabayı, anlatamam sizlere.
Ha. Hangi bayırı çıkar, neyle çıkar?
Yani sanki oyuncak kullanıyormuş gibi. Ben böyle diyorum ki o geçemezsin buradan, şöyle şöyle geçiyor yani o kadar artık avucuna almış ki. Mesela ben o kadar değilim çünkü ben zamanında Oğuzhan kadar kullanmadım. Ee, ben aslında daha bir seneden beri richtig hani düzgün aktif bir şekilde kullanıyorum.
O Hmm.
Çünkü ondan önce bir araba vardı. Oğuzhan kullanıyordu hani ama baktık işte Lia'nın kindergarten'a başladı. Hani kreşe başladı bilmem ne. O zaman Oğuzhan bu arabayı aldı. Buna da işe gidip geliyor. Beğendiğimiz bir araba daha vardı. O da neydi?
Hmm.
Nissan mıydı?
Nissan X-Trail.
Nissan X-Trail gerçekten. Hatta hangi renkti? Bor- bordo muydu?
Bordo kırmızı gibi bir şey.
Çok güzel arabaydı.
Gittik onu da Avusturya'nın en pahalısını bulduk ama sen ne yani?
<laughs> Neyse, bir de gidip oraya bakalım. Ondan sonra dediğim gibi araba yıkayacağız ve G üçe gidip Lia'ya bayramlık alacağız. dört saatimiz falan kaldı. Bakalım.
Hı? Var mı üstünde? Hmm. İşte çok şu yeşil çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şey diye girdik. Lia için girdik. Başka şeyler de aldık.
Gözlük aldık.
<laughs> Vallahi. Bunu aldım. Bu kaç? iki euro muydu? Bakayım. Yes, iki euro. Bir de Oğuzhan da aldı. Bakayım. Ama çok yakıştı ya. Bu sana acayip yakıştı. Resmen böyle pilot desen değil, böyle Flugzeugtechniker oldun. Böyle Rambo oldun.
Ya. Yüksek teknikalar kim köpek?
<laughs> Özgüvenliyim. <laughs> Hiç kendimi de şu an göremiyorum nasıl şey diyeyim ama ist ja wurscht. Nasıl duruyoruz?
Yüz.
<laughs> Neyse ya. Öbürü çok sallanıyordu. Evet, ben şimdi görüyorum. Bence yakıştı. Bence fena değil. <laughs> iki euro için bence çok bile. Şimdi diyeceksiniz belki hani niye iki euroya gözlük alıyorsun ama yani bize gözlük dayanmıyor. Kayboluyor. Hatta bunu üç sene önce bir vlogda da bahsetmiştim. Oğuzhan hatta gider normalde böyle üç dört tane şu iki euroluktan alır. İşte çünkü çok kaybediyor. Bir yere düşüyor ya da kırılıyor. Saatimiz on iki ve biz ıı, eskileri iade etmeye gidiyoruz.
Ama önce ekşini uğramamız lazım.
Niye?
Silme şeyi yok.
Ah, ne çabuk geldik biz. Neyse o zaman hadi arabayı yıkayalım. Evet, yine bu pozisyon, yine sen. Hatırladın mı?
Aynen. Çok çok pis araba.
Ne düşünüyorsun?
Ve yıllara karşı meydan okumaca devam. Sen mi süpürüyorsun, ben mi süpürüyorum?
Başlıyor muyuz?
Hmm.
Son iki, üç.
İki kapılı olduğu için az önce arka kapıyı aradım. Yokmuş. <laughs> En sonki araba yıkama videosunda iki kapılı arabam vardı. Gittim paraya kıydım. Dört kapılı araba aldım. Arka kapıyı aramamak için arka kapılı araba aldım.
Seid ihr bereit für die nächste Stufe? Dann zieht euch warm an.
Eskileri yad ettiğimize göre eve gidebilir miyiz?
Yes, of course.
Saat herhalde bire geldi bile. Bir saatimiz kaldı ya da bir buçuk saat. So, evimize geldik çok şükür ve ben size bugünkü yaptığımız alışverişi göstermek istiyorum. Öncelikle H and M'den böyle bir şapka aldık Lia'ya. Böyle. Takıp takmayacağının garantisi yok ama alıştırmamız lazım artık. Yani alışması lazım daha doğrusu. Umarım takar. Sonra Primark'tan Oğuzhan böyle bir takım aldı Lia'ya. Yani alt ve üst böyle hoodie. Bunun iyi tarafı böyle yünlü olması. Çünkü bu havalarda bazen emin değilim. E, kilotlu çorap giydirsem mi, giydirmesem mi? Giydirsem öbürünün üstüne giy, hani normal leggings üstüne giyse sıcak mı, soğuk mu? Çok karışık ya şu an havalar. O yüzden hani hiçbir şey giydirmeden bunu giydiriyorum. Bu sefer dışarı çıktığında zaten e, tulumunu giydiriyorlar. Ya da kreşteyken de normal bu şekilde ne üşüyor ne terliyor. Yani bence ideal. Zaten beyaz bir takımı vardı Lia'nın. İlk e, geri döndüğümde videolara göstermiştim ilk videosunda. Bunu aldık. Buna benzer Ya da aynısı diyebilirim. Böyle bir takım aldı. Yine altlı. Böyle gene içi yünlü. Bir de üstünde böyle. Ama bunların üstü de böyle bu şekilde. Yani üstü de böyle yünlü gibi. Yani atlet giydiriyorum, bunu giydiriyorum. Tamam. Böyle bir şey aldık. Sonra bir de böyle bir şey aldık Liyakuş'a. Ya çok tatlı. Bunu bayram için aldık. Ama hani gündelik de giyebilir mesela yazın. Mesela şimdi bunu kilotlu çorapla ve böyle çok e, dikkat çeken renkli bir body ile giyebilir. Çok tatlı. Sonra Bipa'ya uğradık ve Oğuzhan kendine e, parfüm aldı. Bunda da e, app olduğu için on euro düştü. Ya bir de Spar'a uğradık. Onu göstermedim. Onda da gene böyle bir içecek aldık. Portakallı. Bu da otuz sent mi kırk sent mi ne düşmüş. Alışverişimiz de bu kadar. Şimdi ben bunları toparlayayım. Birazcık dinlenirim. Yarım saat sonra zaten Liya'yı almaya gideceğiz. Ondan sonra da bilmiyorum daha ne yaparız. Ee, kütüphaneye gitmek istiyorum bugün. Ama oraya gider miyiz, gitmez miyiz? Hani başka bir kütüphaneye bilmiyorum. Hani her hep aynı yere gitmekten sıkıldım aslında. Biraz çeşit olsun, biraz değişiklik olsun Liya'ya. O yüzden e, başka bir yere gitmek istiyorum. Burggasse'nin orada ama emin değilim. Bakalım belki yine de buraya gideriz. E, yakın olduğu için. Çünkü şimdi o trafik çekilir mi çekilmez mi o da var. Neyse bakacağız artık bugün daha neler bizi bekliyor. Daha neler yaşayacağız.
Bir güney rüzgarı dalgalarla dans eder.